İmsak saatlerini görüyoruz ama bir farklılık var. Bunun sebebi nedir diye yeni izleyicilerimiz için bir açıklama yapabilir misiniz kısa?
Ya estağfurullah, yani onu her sene biz söylüyoruz ve anlatıyoruz.
Evet hocam.
Yani Türkiye Gazetesi'nde yazıyoruz. TGRT'de anlatıyoruz, TGRT FM'de anlatıyoruz. Yani yeni bir şey değil. Daha 1982'den itibaren, 1982 senesinde o zaman Diyanet'in başındaki kişiler oturdular, takvimi değiştirdiler, oynadılar yani. Google amcaya sorabilirler. 1982 ile 1983 arasındaki Diyanet takvimini. Tabii Türkiye'deki diğer takvimler de Diyanet takvimini baz alıyorlar. Dolayısıyla 1982'de imsak yazan yeri, yani orucun başlayış vaktini sabah namazı vaktine çektiler. 20 dakika ötelediler. Yani sabah namazının giriş vaktine imsak. Buraya kadar yiyip içebilirsiniz dediler. Diğer namaz vakitleri öğle ikindiyi de 5 dakika öne çektiler. Yatsıyı da 10 dakika öne çektiler. Mevsimlerine göre 12 dakika falan da tutuyor. Şimdi akşamı da bazı yerlerde 2-3 dakika öne çektikleri yerler var. Ne derdiniz zoruydu. Yatsıyı da 10 dakika öne çektiler. Mevsimlerine göre 12 dakika falan da tutuyor. Şimdi akşamı da bazı yerlerde 2-3 dakika öne çektikleri yerler var. Ne derdiniz zoruydu. Tabii insan soruyor. Hangi kaynaktan elde ettin? Ve kaynağa bakıyorsun, sonra araştırınca araştırınca karşımıza ne çıktı biliyor musun? Diyanet'in o zamanki devlet kurumu ya ele geçirmişler. Hristiyanların yapmış olduğu o şafak vakti. Onlar işte eksi 16 dereceyi baz alıyorlar. İslam alimleri de eksi 19 dereceyi alıyorlar. 16'yı şey yapınca oraya kadar getiriyorlar. Hatta Diyanet bu değişikliği yapınca, Diyanet yapınca daha absürt olanları da çıktı. Güneş doğana kadar yenir içilir demeye başladılar. Ve adam da bunu rahatla sarıyor. Biz diyor Norveç'e gittik, orada denedik. Yalan söylüyor aslında. Norveç ve İskandinav ülkelerine gitmene de gerek yok. İslam alimleri 15 asırdır bunu denemişler ve kitaplara da yazılmışlar. Dolayısıyla Türkiye takviminin, Türkiye gazetesinin ve TGRT'nin, TGRT FM'in vermiş olduğu namaz vakitleri ve imsak vakitleri 1982'den önce ecdadımızın bildirdiği neyse ona devam ediyor.
Yani bu 82'den önceki saatler Osmanlı zamanında da mı böyle yapılıyor?
Evet. Öyleydi. Yani fıkıh kitapları esas alınarak hesaplandı ve yapıldı. Peki bunlar ne yaptı? Hristiyanlar esas alarak. Ya Hristiyanlarda aynı şekilde oruç değil bir şey söz konusu değil. Yani imsak vakti onun için yarım saat önceymiş, yarım saat sonraymış falan onlar için önemli bir şey değil ki. Onlar için önemli değil. Bu dindir. Ve bütün kitaplarda aynı şekilde uzun uzun bunlar bildirilmişler. Orada bir ihtiyat payı var. 10 dakikayı yedi ve bitirdi. Yedi ve bitirdi. Peki ne oldu? Orucu riske soktu. Vehhabiler de aynı şekilde şey yapıyor diyor Suud'dakiler. Haccın